Trilyonluk pencereler. İnsanoğlu yüzyıllarca gördüğünü kaydetmek için çalışmış, on binlerce insanın bilgi birikimiyle önce fotoğraf makinesi, sonra video kamera cihazını bulmuştur. Gözlerimizse bu kameralardan binlerce yıl önce yapılmış hem bir ileri teknoloji mucizesi hem de gönül alıcı bir sanat ve estetik harikası olarak üzerimize takılmıştır. Ruhumuzun dünyaya açılan bir penceresi olan gözümüz, 125 milyar çubuk, 7 milyar konik hücreden yapılmıştır. 1 milyondan fazla sinir lifinin birleşmesinden meydana gelen incecik optik sinirle saniyede 30'dan fazla görüntüyü beyne gönderir. Göz bebeği, göz merceği, kornea gibi bölümleri ve harikulade yapısıyla bilim adamlarımızı hayrete düşüren gözlerimizin sadece bir tanesi trilyonlar değerindedir. Acaba Hazreti Adem'den bu yana yaratılan ve bugün de yaratılmaya devam eden gözlerimizi kim yapmış ve yerli yerine takmış olabilir? Biz biliyoruz ki güzel bir eser, güzel bir ilme ve güzel bir plan ve programa dayanır. Acaba harikulade rengi ve estetiğiyle gönüllerde taht kuran, her gün saatlerce kullandığımız bu trilyonluk pencerelerin bir kullanma talimatı ve ücreti var mıdır? Yoktur diyemiyoruz. Çünkü her biri trilyonluk değerde olan bu gözlerimizi biz yapmadık. Yolda da bulmadık. Satın da almadık. Öyleyse kimdir bu gözlerimizin gerçek sahibi?